Şimdi Hasatsan'ın yeni makinesindeyiz. Bu dal silkeleme makinesi, meyve silkeleme makinesi. Şimdi video şimdi başladı. Bakalım bir dakikada kaç ağaç silkeleyeceğiz. Bu ikinci ağacımız. Ağaçta en ufak bir şey kalmıyor. Hasatsan silkeleme makinesi, vibrasyon makinesi bu. Tüm zeytinde, cevizde, bademde, fıstıkta, tek gövde fındık ağacında her yerde kullanılabiliyor. Gördüğünüz gibi bir ağaçtan bir ağaca geçmesi inanılmaz güzel. Yer olduğu gibi ceviz ağaçta bir tane numune aramaya bulamazsınız. Bu Avrupalı titreme makinesinden çok daha güçlü bir makine bu. Şu an kaçıncı ağaç oldu bu? Herhalde. Gördüğünüz gibi çok seri. Herhalde bu dakikada 6-7 ağaç silkeliyor. Bir ağaçta bir ağaç silkelemesi çıkması 15-10 saniyede 10 saniyede oradan diğer ağacı geçiyor. Burada yıllardır 15 seneden beri silkeleme makinesi kullanan bir abimiz bu. Burası Ataman Ceviz Çiftliği, İzmit Kocaeli'deki. Türkiye'nin ilk büyük ceviz çiftliklerinden bir tanesi. Şöyle hasatları görelim. Hatta çok silkeletmeye bile gerek kalmıyor. Çok güçlü bir makine çünkü. Hani tam gaza bile yüksek devirde bile çalışmasına gerek kalmadı şeyin. Ataman Ceviz Çiftliği'nde testleri yapılıyor bu makinemizin. Daha yeni bir ürün. Yani bugün bu yüzden burada çalışacak herhalde. Binlerce ağaç silkeleyecek burada. Ufak tefek değişikliğe gitmemiz gerekiyorsa değişikliğe gitmemiz gereken durumlar varsa onları değiştireceğiz. Türk çiftçisine, cevizcisine, zeytincisine hayırlı olsun diyorum. Hem silkelediği ağacı da bir göstereyim ben size. Yavaş yavaş göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.